Yolumuz bütünlüğüyle zahiri yönden şer, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatına uyma, batını yönüyle de istikamet dairesi içerisinde, vec ve hal içerisinde Nakşibendi yolunun esasıyla kalbi bir yola sevk etmedir. Yani bir kolumuz zahiri, bir kolumuz batını ilimdir. Zahiri ilim de nasıldı? Sağ kolunda Kur'an-ı Kerim, sol kolunda hadisler vardı. Hadis ve Kur'an'dan zerre şaşıyorsak yüzümüze tükürün, deyin ki kardeşim sizin yanlışınız budur. Adamlar zannediyorlar ki biz buralarda yanlış şey yapıyoruz. Bizim yolumuzun esası, esası, tarikat-ı Nakşibendiye'nin esası zahiri temeller üzerine kurulmuştur. Zahiri temellerin birinci ayağı Kur'an, ikinci ayağı sünnet, üçüncü ayağı sahabe-i kiram ve ashabı sevme yoludur. Dördüncü ayağı da tabi ve müçtehit alimlerdir. Şimdi zahiri ayağında insan itikadı düzelttikten sonra ilk yapacağı şey beş vakit ibadetini farzlarla beraber yerine getirir. Bir kişinin namazı yoksa ne tarikatı olabilir ne şeriatı olabilir. Yani tarikatı olabilir mi ya? Bir insanın namazı yok, tarikatı var. Biz geçen hafta ne dedik? Yolumuz azimetlere tutulma yolu. Azimet demek takva, zühd, vera ve en iyi Allah'a ulaşabilecek Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin. Hani Allah Celle bu Kur'an'ı kim anlayabilir? En iyi diyor. En açık, en belli, en güzel şekilde şu Kur'an'ı kim anlayabilir? Muttakiler diyor. Bizim de gayemiz burada muttaki seviyesinde zahiri amellerle amel edip batın üzerine bina etmek. Şu zahiri amellerin birinci ayağı itikat, ikinci ayağı şeriatın namaz. Beş vakti cemaatle kılınacak. Bir sofi beş vakit namazı cemaatle kılmıyorsa o azimetlere tutunmuyordur. Yolumuzun esası abdestsiz gezmemek. Bir mürit abdestsiz gezemez. yirmi dört saat yatağın içine girse abdestli olmak zorunda. İkincisi beş vakit namazını zamanında, yani en iyi vakit hangi vakittir? Vaktin girdiği ilk zamandır. Mürit ilk zamanda namazını kılar ve cemaatle. Cemaatle kılınmayan namaz mürit için o azimete tutunmamıştır. Diğer bir husus nedir? Azimetin değerleri de nafile ibadetlere tutunmak. Yani sünnetleri hiç kaçırmamak, sünnetleri ona göre eda etmek, artı akşam namazından sonra evvabin namaz, evvabin namazı, sonra gece teheccüd namazı, sonra gündüz sabahları kuşluk ve duha namazları, geceleyin de yapabiliyorsa nafile ibadetlerle amellerini süsler.
Müekki seniye olan bazı sünnetler vardır, terk edilmez. Terk edilmeyen sünnetler sabah namazının iki rekat ilk sünneti, öğle namazının iki rekat ilk sünneti, öğle namazının sonraki iki rekat son sünneti, akşam namazının son iki rekat sünneti, yatsı namazının son iki rekat sünneti, teheccüd namazı ki Efendimiz'e farzdır. Bunları iki rekat da olsa bir mürit kılmak zorunda. Gayri müekki olan namazlar vardır. Öğle namazından önce dört rekat Hanefiler için gayri müekki, Şafiler için diğer ikisi gayri müekkidir. Sonra Hanefiler için e, ve Şafiler için gayri müekki olan ikindi namazından önce ve akşam namazından önce de iki rekat akşam namazı gayri müekki, yatsı namazından önce de gayri müekki sünnet namazlarımız vardır. Bu namazların ardından gayri müekki olan kuşluk, evabin, duha namazları vardır. Yani mürit bu amelleri yaptıktan sonra şeriatın temelinde namazlarını oturduktan sonra diğer yapacağı işlem nedir? Kendisine günlük virtleri vardır. Günlük. Bir kısım uyumadan önce yarım saat yirmi dakika kitap okur. Büyüklerin kitabından, yani sahabe-i kiram, tabi'in kiram, tebe-i tabi'in ve alimlerin biraz kitabından okur. Daha sonra bir kişi azimete tutunabilmek için en az günde en az bir sofinin bir cüz okuması lazım. Hadi bu zamanda insanlar meşakkatli, zamanı, zamanı yok. Yarım cüz, yarım cüz okuyamıyorsan beş yaprak en az da okumak zorundasın. O Kur'an-ı Kerim'i açıp okumak zorunda. Bizim yolumuzun esasında günde bir cüz Kur'an var. Adam yazıyor, siz Kur'an okuyor musunuz? Ya bizim yolumuzun temelinde zaten bu var. Temelinde fıkıh, şeriat, ilmi temele yerleşmiş zahiri azalarımızdır. Yani temelimiz olmadan üstüne Nakşibendilik yolu bina edilmez. Sonra üstüne yapabileceğimiz ameller nedir? Yapacağımız helal lokmayı yiyip helalinden kazanmak, insanlara karşı hoşgörü, tevazulu olmak ve insanların kınama, kınamasından da çekinmemek. Yolumuzun esası adam işte beni kınayacaklar, ben bu yola gideceğim ne olacak? Hayır, Allah için, Allah Resulü için nefsinden mücadele edip bu yolların temeline tutunmak. Ve kutsi bir hadis-i şerif, yolumuz diyor Efendimiz Aleyhisselam, yolumuz garip başladı, ahir zamanda da garip olarak bitecek. Gariplere müjde. Öyle bir zaman gelecek ki ne kadar garip insanlar varsa bu yolun kapısında olacak. Ne kadar kibirli, kendini beğenmiş insanlar da bu yola taş atacaklar. Ne diyecekler biliyor musunuz? Siz deli, avanak, işte zırba, şu bu demediğiniz sürece imanınız kemale ermez. Ey Vehbi, sen buraya gidiyorsun. Ya sen kafayı yemişsin, sana taş atacaklar. Sen ne yapacaksın? Gül uzatacaksın. Aa bak işte bana Mecnun dediler. Deli dediler. Demek ki yolum doğru, hakikat üzerine kurulmuş. Sonra insan zahir azasını Azasını temeller üzerine kurduktan sonra kalbe yönelir. Kalbinde zikir, Allah'ı bir miktar zikir yapmaya başlar. Yolda gider gelirken dilinden zikir eksik etmez. Sonra bir miktar kalp zikri çeker. Kalp zikriyle beraber kişi kendini mana alemine atmaya başlar. Mana aleminde de ihlas dairesinin içerisinde, yani yapmış olduğumuz ibadetleri hiç kimsenin kınamasından, hiç kimsenin hasetinden, hiç kimsenin kibrinden ve hiç kimseye riya yapmadan senin için değil Allah rızası için yapıp kalbi temelleri içerisinde en büyük düstur olan ihlas dairesi içine girmektir. Kutsi hadis-i şerifte ne diyor biliyor musun Aleyhisselatü Vesselam? Diyor ki herkes helakta, herkes helakta. İnsanların ahir zamanda herkes helakta, kurtulanlar alimler. Alimler de helakta, ilmiyle amel edenler hariç diyor. İlmiyle amel edenler de helakta, ihlas sahipleri hariç. Tam o zamana geldik. İhlas sahiplerinin dışında herkes bir nevi maddi menfaat çıkar için yani meclislere gidip geliniyor. Bakıyorsun adamla konuşuyorum ben bugün biriyle. Adam diyor Allah'ı seviyor musun? Seviyor. Aleyhisselatü Vesselam babasının ismi ne? Bilmiyor. Eşinin ismi ne? Bilmiyor. Bir sahabi ismi var mı? Söyle, bilmiyorum. Ya abi namaz kılmıyorsam cennete girmez miyim? Ya kendince bir mantık uygulamış. Bizim yolumuzu eleştiriyor. Sonra kendine gelince namaz kılmayan cennete girmez mi diyor. Bizim yolumuzun esasında kalbi ihlas dairesine yerleştirip Allah'ın emrettiği şekilde ibadet etmek. Sonra da bakın sonra da benim ibadetlerim olmadı. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki senin ibadetlerini yüzüne çakıyorum deyip hiç zerre ibadetlere güvenmemek. Yaptığın amele zerre güvenmemek. Bir kişi yaptığı amele, ya ben şu kadar iyilik yaptım, şu kadar namaz kıldım, şu kadar oruç tuttum, şu kadar zekat verdim, şu kadar insanı doyurdum ameline güveniyorsa o amel onun yüzüne çakılacaktır. O yüzden gariplere müjde dediği zaman garip kişi kimdir? Garip kişi yaptığı iyiliği suya atan, yaptığı hiçbir şeyi kendinde görmeyen ve hatta Beyazıt Bestami Hazretleri buyuruyor ki oradan adamın bir tanesi geliyor aç. Kimse ekmek vermiyor, yiyecek bir şey yok. Şuna diyor yiyecek kimse verecek kimse yok mu? Yok. Beyazıt diyor ki elli yıllık hac sevabım var. elli yıllık. Hac sevabını kime vereyim? Kim ister? İki tane ekmek karşılığında. Koşup bir tanesi getiriyor. İki ekmek karşılığında verdim. Sonra Beyazıt diyor ki vallahi elli yıllık sevabımı köpeğin önüne attım, köpek kabul etmedi.
Yani ben kendimde sevap diye bir şey görmüyorum. Sevap dahi görmek yolumuzda bir nevi riya, bir nevi kibirliktir. Allah'ın rızasına giden yol değildir. Sonra temelimizde ihlas üzerine kurulup, ihlas nedir? İhlasın temelinde yeryüzündeki bütün Allah'a asi olanlar, yeryüzündeki bütün insanlar toplansa dese ki sen bugün şu ameli yapma, sana şu kadar para veriyorum dese, sen onun demesinin, kınayıcının kınayıcısından korkmadan o dünyayı da sana verse o ameli terk etmemen. Yani bir namazı terk etmemen, nafile ibadeti terk etmemen, orucu terk etmemen demek. Sonra diğer bir ihlas ne? En yüksek seviyesi dünya ve ahiret namına hiçbir irade, beynini açacaksın şöyle ortaya koyacaksın, dünya namına senin hiçbir artın olmaması. Ne kadar artın var? Arkadaş elli yaşına geldim, bunca yıl ibadet ediyorum, bunca yıl yapıyorum. Ne oldu? İşte o yüzden büyükler şöyle dua ederler. Ya Rabbim, Ya Rabbim benim ne kadar büyük amellerim varsa, ne kadar sevabım varsa, Ya Rabbi ben ümmeti Muhammed'e bağışladım. Ümmeti Muhammed'in o da günahkar kullarına bağışladım. Ya Rabbi o günahkarların affeyle. Sen affettin o günahkarlar hürmetine de beni affeyle. Yani insan kendinde hiçbir şekilde iyilik görmemesi. İyiliğin temelinde Allah'ın sana o iyiliği vermesi.